Merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Cowboys and Indians Mini Games'ine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer farklı bir map'teyim. Neresi lan burası? Ama biz şey şimdi, ben şimdi şeyim arkadaşlar. Kızılderiliyim. Adamın base'e nereden gidiliyor lan? Ben bu map'i hiç bilmiyorum. İlk defa gördüm. Ben geçen bölümde oynadığım map'i biliyordum. Ha, buradan bir yerlere gidiliyor. Buradan bir yerlere gidiliyor. Ha, pusula. Bakın pusula vardı. Bu pusulada adamların liderinin nerede olduğunu gösteriyor. Evet, geçen bölüm bunu göstermeyi unuttum. Ha, adamlar. Adamlar orada. Dimdirek ileri gidersem. Oo, işte buradalar. Kapışma başlıyor. Aa, liderleri. Liderleri. Aa! Aa, liderleri içeride. Liderleri içeride. Onu almamız lazım oradan. Aa! Aa, yanlışlıkla şeye bastım. Hayır. Görünmez olmuşlar, beni öldürecekler. Ben de görünmez olmak istiyorum. Görünmez olmak istiyorum. Görünmez oldum. Görünmez oldum. Görünmez. Aa, kaçırmışız. Kaçırmışız. Kaçır, kaçır, kaçır. Kaçır, kaçır. Adamım benim be. Kaçır, kaçır, ben seni koruyacağım. Kaçır, kaçır, ben seni koruyacağım. Kaçır, kaçır. Aa! Aa! Kaçır. Kaçır, ben seni koruyacağım. Götür lan, çabuk. Götür. Götür, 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 götür. Hadi. Hadi burası. Çıkar. Bu. Çık üstüne. İşte bu be. İşte bu. Kızılderilileri. Biz Kızılderili Zülo. Şunu araya alın, öldürün. Kelle paça yapın şunu şurada. <laughs> Öldürdük. Bizim lider nerede? Okları alamıyorum tüh. Bizim lider nerede? Bizim lider saklanmış. Bizim lider hunharca saklanmış. Buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok. Buradan iniş var. Şuradan da he. Buradan. Bir şeyler geliyor oradan. Bir şeyler geliyor. Hücum ediyorlar lan bize. <gasps> Bizim adamlara şey yapıyorlar. Allah Allah Allah. Eyvah, surlara dayanmışlar. Kızılderili kardeşlerim. Hayır. Aa! Bırakın lan. Aa! Kim mekanı basıyorsunuz lan siz? Apaçiler. Pardon, biz Apaçiyiz. Pis Amerikalılar. Size lanet kovboy bozuntuları. Gel lan buraya. Gel seni pis kovboy bozuntusu. Ha! Hayır. Okluyorlar bizi. Lan! Bizi oklayacak adam anasının karnından doğmadı lan. <laughs> Ha, nerede nerede nerede? Ha, burada burada burada.
Böyle öldürürler işte adamı. Canım az. Lanet olsun, bizim lider burada. Onlarınki nerede? Aa, içeri adam sızdı. Adam sızdı içeri. İki tane adam sızdı. Lideri koruyun. Lider. Lider neredesin lider? Lider. Lideri koruyun. Aa! Lideri kaçırıyorlar. Lideri kaçırıyorlar. Hayır. Lider neredesin? Patron. Patron neredesin patron? Patron güvende. Tamam, patron güvende. Öldür şunu, öldür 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 öldür. Bu sefer koruyuculuk yapıyorum. Bizim patron nerede? Patron? Patronu mu kaçırdı? Lan bizim patron nerede? Ana patron yok. Patron, kabile reisini kaçırdılar. Kabile reisini kaçırdılar. Kabile reisi. Lan aa, biz kaçırmışız, pardon. Tamam, güzel. Şimdi ben sızacağım içeri. Allah kırmızı. Allah kırmızı. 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 Aa! <laughs> Epic place. Hadi gir içeri. Hadi gir içeri. Cam varmış burada. Aa, ben görünmez oluyorum. Ben görünmez oluyorum. Hemen bir an önce onları mekana sızacağım. Hızı da aldım. Hızı da aldım. Onlarınki nerede? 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 Lideriniz nerede? Lanet olasılar. Adamların lideri yok lan. Adamların lideri yok oğlum. Lan adamların lideri yok lan. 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 Lideriniz nerede lan? Köpekler. Beni komutanınıza götürün. Ana komutanları yok. Lan lan. Beni komutanınıza götürün. Komutan. Pusula pusula pusula. Tabi tabi pusula ya. Tabi pusula. İleride soldaymış. İleride solda. Oo, smash attılar bana. İleride solda. Hayır, ölecek miyim? Aa! Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Aa, beni rahat bırakın. <laughs> Öldüm ya. Of. Adamların liderini bulamadım ya. Hunharca pusulaya baktım ama. Pusula nerede gösteriyor? Burada gösteriyor. Çaprazda gösteriyor. Aha, dim direkt ileride sağda. İleride sağda. İleride sağda, ileride sağda, ileride sağ. İleride gel lan buraya. Benim adamlarımızı rahat bırakın lan. Adamlarımızı rahat bırakın lan ha. Hayır. Nereye fırladın lan? Hulk smash kullanıyorlar habire. Habire uçuyor. Aa. Anam Hulk smash kullandı. Öldür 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 öldür.
Görünmezliği de bastım kardeş. Abi nerede bunların şeyi ya? Ay yukarıdaymış. Yukarıda kaçırdı. Tamam ben seni koruyorum kardeşim. Kaç kardeşim kaç. Kaç. Kaç lan, yanlış yöne gidiyorsun lan. Nereye gidiyorsun lan salak? Lan salak nereye gidiyorsun lan? Adamı yanlış yere kaçırıyor. Allah kahretmesin seni ya. Lan adamı yanlış yere kaçırıyor. Anam lan bizim mekanı mı bastınız lan siz? Lan siz bizim mekanı kim nasıl basarsınız lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel senin ağzın. Oha! Herif öldürdü lan. Neyse. Tamam burada nereye uçtu lan? Heh. Aferin kaçırmışsınız. Aferin kaçırmışlar. Kaçırmışlar aferin. Adamsın be. İşte böyle kaçırılır. Hülülülülülülülü. Kızılderili hadi. Hadi lan. Haha 3 olduk 3. Ah gel buraya. Gel buraya. Senin ağzını yüzünü dağıtırım ha. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel. Ah. Öldü. Bizim lider orada. Bizim lider orada. Kim bizim lideri kaçırmaya teşebbüs edebilir? Kardeşler. Şimdi ama biz sizinkini kaçıracağız. İyi izleyin dostlar. İyi izleyin. Şimdi ben o adamı bulmazsam bak. Pusula gösteriyor. Oba, oba, oba. Oha öldürdü la yala. Oğlum bu adamda bir şey var. O köpek suratlı da bir şey var. Ondan ben şey yapıyorum. Şüpheleniyorum. Şimdi şuradan sızalım. İçeri sız. Anam ne oldu? Aha, aha kapışmalar var. <gasps> Bizim mekana baskın yapıyorlar. Hayır. Hayır. Adamlarımızı tek yakalamadınız ha. Adamlarımızı tek mi yakaladınız lan? Ha! Ha! Aferin şu gitti. Bizim surlardan atlamaya çalışıyorlar. Anam okum bitti. <laughs> Bu kadar. Oba. Aha. Burada arkada kırmızılı var lan. Öldür lan şunu. Öldür lan. Aa niye vurulmuyor lan adama? Adam vurulmuyor ha. Neyse. Bas görünmezliği kardeş. Pusula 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 pusula. Nerede nerede nerede? Adam nerede? Beni adama götürün. Beni liderinize götür. Aa buradan arkadan sızma varmış içeri. Sız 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 içeri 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 içeri. İçeri nerede saklanıyor? Nerede saklanıyor? Nerede saklanıyorsun lan?
Aha tepede. Sen gel buraya şimdi. Sen şimdi gel buraya. Ben şimdi Hulk Smash'ı alacağım. Bekle. Öldürdü lan Pikachu suratlı herif. Pikachu suratlı. Şimdi o adamı oradan nasıl çıkaracağız lan? Bizimki de saklanmış tepeye. Aa bak bizimkiler tepeden geliyorlar. <gasps> Kalleş köpekler. Adamsın be. Adamsın adam. Da biz nasıl şimdi çıkacağız? Akşam oldu artık. Kapışma uzunca sürdü. <clears throat> Pusula pusula pusula. Görünmezliği çok erken basıyorum ben zannımca. Evet. Görünmezliği çok erken basıyorum. Yerden ok almak yok. Aa köpek suratlı öldü. Tamam çok güzel. O öldüyse gerisi gelir. Aa ne oldu? Geri attı bizi. Niye? <gasps> Ben lider oldum. Ben lider oldum. Ben nereye saklanacağım? Ben lider oldum işte. Biri öldükçe, bir lider kaçırıldıkça şey oluyor arkadaşlar. Siz söyleyin adını. Random olarak takımdan biri lider oluyor. Aa ben lider oldum şimdi. Ben nasıl saklanacağım? Beni koruyun lan. Beni koruyun kalleşler. Beni kaçıracaklar. Beni koruyun. Askerler beni koruyun. Karşıdasın ha. Anam. <gasps> Buraya geliyorlar. Beni öldürme. Ben buradayım abi. Merdivenden çıkanı vuracağım, aşağı düşsün. Beni kaçırmasınlar. Ben liderim. Şimdi liderken arkadaşlar kendinizi güvenceye almanız çok önemli. Sizi kaçıramamaları için. Kaçırdıkları zaman şimdi mesela şu üçünü kullanabiliyoruz. İşte Hulk Smash, hız, bir de görünmezlik. Kaçırdıkları zaman oralara havai fişekler falan geliyor. Takım arkadaşlarınız sizi bulsun diye. Ya kimse beni korumuyor lan. Ben lider değil miyim lan? Liderim işte. Beni niye kimse korumuyor ya? Beni niye dışlıyorsunuz? Ben liderim lan. Kabile reisiyim ben. Artech. Sıçan boğa. Aha görünmez oldu. Aa beni kaçırdı. İmdat! İmdat! İmdat beni kaçırıyor! İmdat! Beni kaçırıyor! Beni kaçırıyor lan! Lan beni kurtarın askerler! Beni kaçırıyor! Beni öldür şunu! Oh kaçtım ben. Kaçtım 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 kaçtım. Ben kaçıyorum. Eyvah eyvah eyvah. Beni mekana götürün. Beni mekana götürün. Bizim mekan nerede? Beni mekana götürün. Aa buradalar. Geliyorlar ha! Hunharca üstüme geliyor. İmdat! İmdat ulan reisi kaçırıyorlar lan. Lan reisi kaçırıyorlar.
Kaçın lan. Lan geliyor, AFK kalmış şerefsiz. Kabile reisini nasıl kurtaracaksın lan sen? Hadi çıkın bu kapıdan. Hadi. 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 Aha geliyor. Geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan, geliyor. <gasps> Geliyor imdat. Aa! Beni havaya zıplattı. Neyse ben yukarı kaçıyorum. Çok ortalıkta kaldım. Aha kaçırdı. Ah kurtuldum. Kaçırdı, kurtuldum. Gösterip de vermedi. Hadi 100 saniye kaldı. Köpekler sizi. Aha geliyor. Kalleş. Ben liderim lan. Sen bana nasıl vursun lan? Ben liderim lan. Ben liderim lan. Aha görünmezlik bastı. Bak görünmezlik bastığınızda üstünüzde ok olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Ok varsa yerinizi belli ediyor. Görünmez bassanız bile oklar gözüküyor. O yüzden ona dikkat edin. Hehe 70 saniye kaldı. Loy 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 loy. Ben kızılderiliyim. Loy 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 loy. Loy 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 loy. Aha. Hız ver bana. Ver hızı, ver hızı, ben kaçıyorum. Ver hızı. Ver hızı, ben kaçıyorum. Kendimi adamlara teslim edeceğim. Ben hainmişim. Hain komutan. Ben hain komutanmışım. Kalleş. Kabileyi satanlardanım ben. <laughs> Havaya ateşimizi de açarız. Böylece. Yürüyün lan, baskına gidiyoruz lan. Bu ne lan, korkak gibi yaşayacağım abi. Hücum askerlerim. Emir veriyorum. Kabile reisi atağa geçti. Hücum. Kovboylardan lanet olası soluk benizli Amerikalılar. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Aha kaçırdı. Vallahi kaçırdı. Şu biri basmam lazım. Heh, biri bastığımda adam kör oluyor. Beni kaçıramıyor. Kaçırdı lan. Lan kaçırdı lan. Vallahi kaçırdı. Lan kaçırdı, vur la bir daha. Aa kaçırdı. Gaza geldim fazla. Eyvah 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 eyvah. Ve 3-2-1 skorla kazandık arkadaşlar. Beğendiyseniz reklamlara tıklamayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Cowboys and Indians'ı 3-2 zar zor kazandık. Aslında yine iyi kazanmıştık 3-1 ile de ben canım sıkılınca atağa geçtim. Bütün kabileyle beraber hücuma geçtik. Bir sonraki Cowboys and Indians mini games'imizde görüşmek üzere. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, Facebook ve Twitter gibi yerlerden beni takip etmeyi unutmayın. Bana destek olmanız çok önemli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.